Bizim kesinlikle ama kesinlikle dışarı çıkmamamız gerekiyor. Evde kalmamız ve izole olmamız gerekiyor. Ne kadar başarabilirsek maske takmamız gerekiyor. 3 adım kuralına uymamız gerekiyor. Şimdi yeniden bir İstanbul'a dönelim. Şirinevler'e gideceğiz. Ali Onur Tosun bize Şirinevler'deki son durumu anlatacak. Ben de Fox büromuzun çatısından Ankara'yı anlatacağım. Kızılay'ı anlatacağım. Bir yoğunluk var mı yok mu? Bunları paylaşacağım sizlerle. Ama önce İstanbul o yasak, sokağa çıkma yasağı devreye girdikten sonra alınan tedbirler, önlemler bir paylaşalım. Sonra Şirinevler'e gidelim.
İstanbul'un da içinde bulunduğu 30 büyük şehir ve Zonguldak'da hafta sonu kapsayacak sokağa çıkma yasağı başladı. Yasak öncesi ise gün boyunca sokaklar, marketler, pazarlar doluydu. Sahiller bile 7 gün 24 saat yasak kapsamında olmasına rağmen kalabalıktı.
Saat 24'te 2 günlük sokağa çıkma yasağı başlayacaktır. Lütfen gereksiz yere alışveriş için yoğunluk oluşturmayalım.
Geçtiğimiz hafta 31 il için hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilk kez uygulandı. Ortaya bu istenmeyen görüntüler çıktı. Bu kez fırın ve eczane gibi hayati önem taşıyan yerlerin açık kalacağı önceden duyuruldu. Polis, jandarma ve zabıta ekipleri de gün boyu denetimleri sıkı tuttu. Ancak yine de özellikle havanın sıcak ve güneşli olduğu İstanbul'da sokaklarda yoğunluk vardı.
2 günlük sokağa çıkma yasağı öncesi İstanbullu yine dışarıda. Tüm uyarı ve önlemlere rağmen sokaklar, caddeler, meydanlar yine kalabalık.
Fırınlar hafta sonu da açık ama yine de çok kalabalıktı. İstanbul Kasımpaşa'da maskesiz bir vatandaş fırından ekmek almak istedi. Tam o sırada denetim yapan polisler girdi içeri. Vatandaş ne kadar ısrar ettiyse de polis ekmek almasına izin vermedi.
Her şey mi olur ya? Geldik bir saat bekledik burada.
Bir başka vatandaşın yanında yedek maske vardı. Onu verdi.
Abi maskeyi buldun mu? Bulduk ya. Kim verdi? Bir tane ablamız, Allah razı olsun.
Sokağa çıkma yasağı öncesi son günde en kalabalık yerlerin başında semt pazarları geliyor. Maskeler, eldivenler takılsa da sosyal mesafe korunamıyor pazarlarda.
Beraber de şurada dip dibe gelmeyecek. Herkes uzak uzak duracak. Bir mesafe var. Aranızda 3 adım olacak böyle.
Bizler işçiler olarak fabrikalarda her gün ölümle burun buruna çalışıyoruz.
Birleşik Metal İş Sendikası da çoğu fabrikanın özel izinle cumartesi pazarda açık olacağına, işçilerin sokağa çıkma yasağına uyamadığına dikkat çekti. Zorunlu ihtiyaçlar haricinde üretime yasak uygulanan illerde hafta sonları ara verilmesini istedi.
Bizler işçiler olarak zorunlu mal ve hizmet üretiminin dışında fabrikalardaki üretimin durdurulmasını istiyoruz.
Ve gece yasağın başlamasına saatler kala Çatalca'da sokaklar bando sesleriyle inliyordu. Çatalca Belediyesi bando ekibinin sokağa çıkamayan vatandaşlar için verdiği konsere zabıta araçları da sirenleriyle eşlik etti. Karagümrüklüler mahallelerine çağırdıkları 112 sağlık ekibini sokağa kaplayan meşaleler ve sloganla karşıladı. Ellerinde çiçekler, yüzlerinde maskeyle sağlık çalışanlarına moral vermeye çalıştılar.